Rüyada kek yapmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kek yapmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kek yapmak görmek. Kek yapmak rüyada kek yaptığını gören bir kadın ise istemeyerek hamile kalabilir, erkek ise fakirleşebileceği ve karşısına aksilikler çıkacağı şeklinde yorumlanabilir. Kadın için genelde kötüye yorumlanır. Kek yapan kadın, istemeden hamile kalır, fakir olur ve devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.